Arkadaşlar herkese merhaba. Çağ Aşan Eczacılar Platformu YouTube kanalına hoş geldiniz. Öncelikle hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda Çağ Aşan Eczacılar Platformu'nun 2023 ve gelecek yıllarda yapmaya devam edeceği canlı yayın serilerinden biraz bahsetmiştim. Şimdi yine hem bir kayıt olsun hem de bizim için bir ödev niteliğinde bu yıl ve gelecek yıllarda yapmaya devam edeceğimiz video içeriklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Geçenki videoda da söyledim. Bu videoda da tekrar edeyim. Bu içeriklerle alakalı olarak 1-2 dakikalık böyle tanıtıcı videolar hazırlayacağım. Bunları da kısa zamanda YouTube'a, kanala yükleyeceğim. Böylelikle de bir tarihe bir not bırakmak açısından, gelecekte de kendimize bir takvim oluşturması açısından faydalı olacaktır. Hem de böylelikle sizleri bilgilendirmiş oluyoruz. Şöyle arkadaşlar 10-12 başlıkta yaptığımız, daha doğrusu yapa geldiğimiz ve bundan sonra da ilk defa başlatacağımız video içeriklerinden biraz bahsedeyim. Buraya kendime not aldım. Şimdi benim en çok önemsediğim içeriklerden bir tanesi Eczacılık Fakültesini nasıl kazandım? Eczacılık Fakültesini tercih etmek isteyen ve o süreçte üniversite sınavına hazırlanan arkadaşlara bir bilgilendirici video olması açısından bunlar canlı yayın olarak değil, normal video kaydı olarak hazırlayıp YouTube'a yüklüyoruz. Eczacılık Fakültesi nasıl kazandım video serisi hazırlıyoruz. Fakülteyi kazananlardan genellikle güncel olsun diye birinci ve ikinci sınıf öğrencilerinden bu videoları hazırlamaya, onlarla videolar hazırlamaya dikkat ediyoruz. Bir ikincisi bir soru bir cevap yayını. Bunu da uzun zamandır yapmıyoruz. Gerçi bir soru bir cevap bu video serisini iki parçaya ayırdık. Bir sizden gelen sorular, bir de diğer bir soru bir cevap videolarıydı. Bunlarla alakalı olarak da bir konu seçip o konuyu araştırıp gelip sizlere anlatmaya çalışıyordum. Bunu da uzun zamandır yapmıyoruz ama inşallah bunları da yapacağım. Devam edeceğiz. Mesleki bilgilendirmeler gerek atamalar konusunda, gerek serbest eczacılık, ikinci eczacılık, kamu eczacılığı noktalarında da yine gerek ben gerekse işte mesela hukuki bir mesele ise hukukçu eczacılardan, diğer meselelerse akademiden, kamu eczacılarından destek alarak bölge eczacı odaları yöneticilerinden, TEB yöneticilerinden böyle videolar alarak kanalda bilgilendirmeye devam edeceğiz. Bir diğeri short videolarımız. Biliyorsunuz YouTube yayın politikası gereği artık biz YouTube'u da önemsemek zorundayız. Hani sadece mesleki olarak değil. Short videolarını Şubat'tan itibaren daha çok öne çıkarmaya ve daha çok çalışmalar yapmaya başlayacak YouTube. Bizler de bu konularda önem göstereceğiz. Eczacılık için İngilizce video serimizi yani bir arkadaşımız çok güzel hazırlamıştı. Eczacı Berşan Bekaroğlu arkadaşımız çok güzel hazırlamıştı. Ona da ara verdik. Yine 4. dönem ekibine ben bunları yine ödev olarak vereceğim, yapacaklar. ECZ 101 video serimiz bizim kanalımızın herhalde en çok sevilen videolarından bir tanesi ve YouTube'da bulunmayan eczacılıkla alakalı olarak bilgilendirmeyi arkadaşlarımız 1-2 dakikada anlatıyorlar. Hemen hemen her konudaki bilgilendirmeleri. Okuyan antibiyotikler, bu biraz da bizim kendimizi geliştirmek için yaptığımız, eczacılığın farklı alanları da var, eczacıların farklı yönleri var diye de öne çıkarmaya çalıştığımız entelektüel bir çalışmamız. Okuduğumuz kitabı, Gelip burada okuyan antibiyotikler başlığı altında 10-15 dakikada size anlatıyoruz video serilerimizde. Eczacılık Fakültesi Anabilim dallarının tanıtımları yine olacak aynı şekilde. Fakülteyi ve akademiyi tanımak isteyen arkadaşlar. Stajyerinden dinle. Bu YouTube'da yine sadece bizim kanalımızda olan eczacılık ve ilaç ve eczacılık alanında sadece Çağ Aşan Eczacılar platformunda olan bir konsept. Bunu da devam ettireceğiz. Yaptıkları stajlarla alakalı olarak arkadaşlarımızı kanalımıza konuk alacağız. Bir diyetisyen bir eczacı benim diyetisyen Esma Duran'la hazırlamış olduğum bir seriydi. Ocak ayında yapamadık aslında. Ocak ayında Esma ile uzun uzun konuştuk ama yapamadık. Şimdi Şubat ayında yapacağız. Sebebi Ocak ayında nöbetlerim tam uymuyordu. Ama Şubat itibariyle bu da tekrar başlayacak. Ayda böyle şöyle yapacağız. Bir günde 2-3 video çekip onu aralıklı olarak paylaşmaya çalışacağız. Bir de tercih günlükleri. Biliyorsunuz tercihler yavaş yavaş tercihlere doğru gelirken bu tercih döneminde de yine en aktif şekilde olacağız. Gerek videolarla gerek canlı yayınlarla. Tercih günlükleri de bunlardan bir tanesi olacak. Onun haricinde kariyer günlükleri olacak. Geçen bunu çok güzel Profesör Doktor Halil İbrahim Ulusoy Hoca ile yaptık. Çok büyük bir ilgi gördü. Bunları yine aynı şekilde devam edeceğiz. Yapmaya devam edeceğiz. Bu video ile alakalı olarak da söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Bu videoda bu zamana kadar yapa geldiğimiz veya bundan sonra ilk defa yapacağımız ama gelecek süreçlerde de yapmaya devam edeceğimiz video serilerinden, canlı yayın olmayan video serilerinden bahsetmeye çalıştım. Beni dinleme nezaketi gösterdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.